Sevgili seyirciler, değerli takipçilerimiz, Haberler.com stüdyosundayız. Ben Melis Yaşar. Türkiye'de kar yağışı etkisini göstermeye devam ediyor. Bizler de belediye başkanlarına bağlanıyoruz. Şu anki belediye başkanımız Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı sahada bizlerle birlikte. Sayın Başkanım, çok güzel bir manzara görüyorum şu an. Nasıl orada durumlar?
Efendim burada durum fevkalade. Önce ben tüm Haberler.com şahsınıza ve tüm çalışan ekip arkadaşlarımıza efendim merhaba diyor. Sağlık, sıhhat diliyorum. Bu ortamı keşke burada olsanız da beraber yaşasaydık diyorum.
Keşke, çok güzel bir manzara var.
Evet.
Kar kaç santimi buldu?
Şu anda kar yükseklerde 1 metrenin üzerinde, şehir içerisinde 80 santime kadar ulaşan yerlerimiz var.
Çok etkili bir kar yağışı olmuş ama gözlerimi de manzaradan alamıyorum aynı zamanda. Çok güzel bir manzara var.
Evet.
Peki bu durum vatandaşları nasıl etkiledi?
Şimdi
Yol çalışmaları ne süreçte?
şöyle efendim, şimdi biraz önce 20-25 yaşlarındaki gençlerle karşılaştığımızda efendim durumu kendilerine sorduğumda ilk defa karla karşılaştıklarını, böyle bir karla ilk defa karşılaştıklarını söylüyorlar. Sebebi şu, 1985 senesinde bunun biraz daha alt seviyesinde Amasya karla karşılaştı. 80'li yıllardan bugüne kadar böyle bir güzel kar yağışını görmedi. Vatandaşlarımız tabii ki mutlular. Efendim karla tanıştılar. Kimileri işte kardan toplar yapıyorlar. Kimileri kardan bebekler yapıyorlar.
Hı hı.
İnsanlar yapıyorlar. Mahalle aralarında çeşitli estantaneler var. Bunun yanı sıra tabii ağaçlar artık kar yükünü taşıyamadan kopan dallarımız var. Devrilen ağaçlarımız var.
Hı hı.
Ekiplerimiz 2 gündür aşağı yukarı 300 kişiyle beraber tam kadro sokaktayız. Fakat efendim ulaşamadığımız bir nokta var mı derseniz belki yüksek mahallelere ulaşamadıklarımız yerler var. Zabıtamızla ve dört çeker araçlarımızla da onlara da ekmek takviyelerini yapıyoruz. Lakin ana arterlerimizin hepsi hastane, postaneye giden efendim acil ihtiyaç karşılayacak tüm ana arterlerimiz açık.
Hı hı. Burada ulaşımı da sormak istiyorum. Çok zorluk yaratıyor mu ulaşım bu süreçte?
Yok. Yok. Şu anda her taraf ulaşım noktasında bir sıkıntımız yok. Tabii şehirler arası otobüslerden ana arterlerde kaza yapanlarımız var.
Hı hı.
Efendim onları da alıp kendi misafirhanelerimize misafir ediyoruz. Efendim geceden kalanlar var. Onları konaklatıyoruz. Efendim sıcak ortamda onları huzurlu bir şekilde rahat imkan sağlıyoruz.
Kahvaltılarını veriyoruz, çaylarını veriyoruz. Ondan yana da bir sıkıntımız yok. Yine şehirdeki efendim çorba dağıtım merkezimizde herkese sıcak çorba dağıtıyoruz.
Hı hı.
Çay dağıtıyoruz.
Hı hı.
Efendim, çok şükür bir sıkıntımız yok.
Peki sokak hayvanları için de çalışmalarınız oluyor mu?
Evet. Kesinlikle arkadaşlarımız o konuda görevliler.
Hı hı.
Bildiğimiz kadarıyla sokakta mağdur olan hayvanımızın olduğunu ben düşünmüyorum.
Peki karla mücadelede ekipman sayıları, araçlar yeterli oldu mu?
Efendim biz şöyle yaptık. Kendi 35-37 tane aracımız ve buradaki firmaların araçlarıyla beraber sağ olsun bu konudaki harfiyat firmaları araçlarını bize verdiler. Aşağı yukarı şu anda çalışan aracımız 70'in üzerinde araç ve 300'ün üzerinde personelimiz var.
Hı hı.
Sokaktayız.
Hı hı.
Bu işte görevli bir tane başkan yardımımızın koordinatörlüğü ve 4 tane de şube müdürümüzün organizasıyla beraber 300 küsür arkadaşımız, ayrıca zabıta ekibimizin komplesi, itfaiye ekibimizin komplesi de bu işte görevli.
Manzara çok güzel, kar çok güzel ama bir yandan da belediye olarak çalışmalarınızı da çok güzel bir şekilde yürütmüşsünüz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Başkanım?
Son olarak demek istediğim şöyle bir şey var. Biraz önce sizinle konuşmaya başlarken henüz kamuoyuna yeni deklare edeceğiz ve sizin sayenizde deklare etmiş olalım.
Hı hı.
Hemen burada bizim bir şehzade yürüyüş yolunda bir meydanımız var.
Hı hı.
Konferansların da toplantıların, tiyatronun yapıldığı bir meydanımız var.
Hı hı.
Akşamleyin saat 6'da yani 18'de tüm Amasya halkını, müsait olan gençlerimizi ve Amasya halkını buraya davet ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bir, buraya mangallarımızı kuruyoruz. Efendim semaverlerimizi kuruyoruz. Yine efendim açıkta yanan sobalarımız var. Efendim semaverlerle beraber mangalda sucuk partisi ve müzik eğlentisi yapıyoruz. Kara merhaba diyoruz.
Hı hı.
Hoş geldin.
Çok güzel bir etkinlik.
Amasyalı'yı davet ediyoruz.
Tabii çok <laughs> çok güzel bir etkinlik olmuş.
Mangal Sucuk Partisi'ne. Evet.
Çok teşekkür ederim. Sahada bize bağlandınız.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederiz.
Amasya'yı görmemişsiniz diyorum. En güzelini görmemişsiniz diyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.